iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç Soru üç Cevap programının bu haftaki konuğu Eskişehir Baro Başkanı Avukat Barış Günaydın oldu. Sayın Günaydın ile Baro'nun çalışmaları ve hizmetleri hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Başkanım, öncelikle Türkiye'de son yıllarda hukuk sistemine olan güvenin azaldığı yönünde bir algı var. Siz bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Biliyorsunuz daha önce yapılan çalışmalarda en güvenilir kurumlar listesinde hep hukuk, adalete olan güven giderek azaldı. Bunun birçok sebebi var aslında. Ee, sebeplerinden ilk başı, başında bu, yani yasama, yürütme, yargı dediğimiz üç birbirinden ayrı organın maalesef son zamanlarda birbirine geçmiş ve yargının e, siyaseten yargıya müdahale edilmesinin etkili olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yani en yakın zamanda Anayasa Mahkemesi kararını uygulamayan bir, yani çok açık bir hüküm varken Anayasa e, Mahkemesi'ni uygulamaktan imtina edilen e, mahkemeler olduğunu görüyoruz. Bu çok uzunca süredir, yani hukuk fakültelerinde daha birinci sınıfta edindiğimiz, öğrendiğimiz bilgiler tamamen terse düz edildi. Yani hukuk devleti ilkesi, hukuki güvenlik, hukuki belirlilik, yani bu çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıktığı için giderek bu algı dolayısıyla insanların hak arama özgürlüğüne bir birçok engel. Bunun ekonomik sebepleri var. Yani e, örneğin siz bir hak aramak için e, mahkemeye gittiğinizdeki yüksek yargı harçları, e, doğal olarak e, algı, yani ekonomik anlamdaki bir e, yapının ve sorunun çözülmeyişi. Yani şöyle bir laf vardır tabii, geciken adalet adalet değildir. Ve iş uzadıkça hukuki hak arama yollarıyla çözümün bir şekilde uzaması da insanların bu yol arayışlarını, buna olan güvenini maalesef azaltan diğer etmenler olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ee, başkanım, avukatların, genç avukatların yaşadığı sorunlar var. Ee, bunlarla ilgili açıklamalar yapılıyor zaten. Ee, siz baro olarak bunların çözümü için çalışmalar gerçekleştiriyor musunuz? Bunlardan bize bahsedebilir misiniz?
Şimdi tabii e, bu avukat mesleğinde, avukatlık mesleğindeki sayı çok arttı. E, bunun birçok nedeni var. Bunlardan bir tanesi de tabii çok fütursuzca açılan hukuk fakülteleri olmuştur. E, hukuk fakültelerinin plansız biçimde açılması, e, yeterli donanımlı e, mezunların verilmeyişi bir sıkışma yarattı. Ve bu durum tabii ki e, meslektaşlarımızın kabahati değil. Yani ve e, bizim baromuzda da dahil şu an iki bine yakın meslektaşımız var.
Çok fazla avukat var algısı doğru demek o zaman.
E, sayısal Türkiye'de bu iki yüz bine ulaştı. Kentimizde ise e, şu an bin dokuz yüz altmış e, avukatımız var Eskişehir Barosu'nda kayıtlı. E tabii bunların çok büyük bir kısmı da genç avukat, genç meslektaşlarımız.
Peki buradaki en önemli sorun, şimdi tabii ki şöyle de adli yardım uygulaması, C M K uygulaması dediğimiz hani devletin zorunlu olarak atadığı ve genç meslektaşlarımız için de ilk etapta, ama bu ücretler devlet tarafından tarifedeki ücretler çok komik ücretler olması ve bunların tahsilinin çok uzun süre sonra alınması tabii ki bir şey yaratıyor. Mesleki anlamda bizde çok ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Öncelikle bu tarifelerin en azından asgari e, ücret tarifesine getirilmesi için uğraş veriyoruz. Bu konuda çabalarımızı ve taleplerimizi dile getirdik. Hani bu konuda özellikle biz e, Eskişehir Barosu olarak hem bölgede de lider bir baro olma anlamında İç Anadolu bölgesi baro başkanlarımızla bir araya geldik. Adalet Bakanımıza, Sayın Adalet Bakanı'na bunu ilettik, bu taleplerimizi. Yani tabii ki oldukça hak veriyor ama bir e, yasal düzenlemeye kavuşarak bu sorunun öncelikle çözülmesi gerekiyor. İkincisi tabii farklı, yani bizim özellikle benim e, üzerine çok durduğum, yani belli başlı işlerin avukatla takip edilmesi zorunluluğu gibi. Bu vatandaşı da koruyucu bir şey. Yani örneğin tapudaki işlemlerde bir avukat aracılığıyla yapılması. Yine e, belli başlı davaların, özellikle şimdi ticaret mahkemelerine bakıyoruz, zaten yüzde doksanında ticari bir iş olduğu için tarafları avukatlarla temsil ediliyor. Ama avukatlarla temsilin zorunluluğu gerekiyor. Bakın yurt dışında böyle. Yani yurt dışında siz bir, e, bir işletme dahi kursanız ilk e, kapıyı çaldığınız kişi avukattır. Çünkü o sizin hukuki güvencenizi, hukuki güvenliğinizi de sağlayacak kişidir. Avukatların en önemli noktası e, sizin hukuki bu anlamdaki hak arama yolundaki en önemli e, güvendiğiniz bir kapı ve e, bu süreçte size yardımcı olan bir mesleği temsil eder. Bu açıdan önemli. Dolayısıyla bu alanların özellikle genç meslektaşlarımıza e, yeni alanların açılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de çaba e, harcıyoruz. Baro olarak da tabii ki yeni alanlar açısından e, çok farklı eğitimler düzenledik. Biz yönetimimizle birlikte ihtiyaç olan, ihtiyaç duydukları e, genç meslektaşlarımızın ihtiyaç duyduğu alanlarında bolca eğitimler, onları bu alanda donatmaya. Çünkü hukuk çok e, dinamik bir alan. Bizim hepimizin e, kendimizi e, yenilememiz, güncel tutmamız gerekiyor. İşte baro olarak da bu eğitim faaliyetlerini sürdürüyoruz.
Avukatlarda yani en çok dava, dava sıralamasını alsak ilk üçü nasıl sıralayabilirsiniz?
Ya çok değişkendir yani bu ama ağırlıklı olarak e, iş uyuşmazlıkları, iş hukukundan kaynaklı, aile ve ceza davaları e, işin niteliğine göre, ama tabii Eskişehir çok bu açıdan baktığımızda birçok ile göre daha güvenli bir il e, ve bu tür ceza uyuşmazlıklarından ziyade ticari uyuşmazlıklar, işte icra konuları, ekonomik, yani ülkenin aslında ve kente e, yapısı mahkemelere de yansımakta. Yani aslında e, kent yaşayışındaki sorunlar e, dolayısıyla itilafları da e, çeşitlendirmekte veya da birilerini önceleme, öncelemekte.
Bizim adliyemizde icra dosyaları ne durumda?
Şimdi çok ciddi bir artış var ülke genelinde açıklanan rakamlar e, oldukça yüksek ama Eskişehir'de de iki yüz yetmiş bine yakın dosya olduğunu söyleyebilirim. E, tabii iflas dosyaları da var. Yani bu da şu demek, gerçekten Eskişehir'de şuna da bakmak lazım. Yani borçlu hep aynı borçlu. Yani bir borcu varsa işte bir firmaya da başka bir kuruma da e, ya da bankaya da borçları olabilir. Yani dosya sayısı sayısal bir veri ama bu sayısal veriden öte aslında bir insan yaşam, bir ailenin etkilenmesi, bir işletmenin bu borcunu ödeyemeyen, e, bu açıkçası bir işletmedeki çalışanların durumu, yani işletmenin sahibinden de yani bir, demek ki bir borç var, yani bir ekonomik sorun var. Dolayısıyla bu, bu sinyali veriyor aslında bize. Yani bir alarm veriyor. Yani sayısal veriden de öte Eskişehir'de de ciddi bir ekonomik e, krizin, ekonomik, sosyoekonomik dengenin bozulmasının e, mahkemelere ya da icra dairelerine yansımış hali diyebiliriz.
Peki sizce bu şu anki adliye binamız yeterli mi? Yani ne kadar süre yeterli kalacak?
Şimdi bu adliye binamız yapılırken aslında tabii çok uzunca süreler önleniyordu ama maalesef öyle olmadı. Şu an e, mevcut adliyemizin yanında parçalanmış durumdayız. Yani birkaç ana e, adalet sarayının yanı sıra bizim sulh hukuk mahkemeler, idare mahkemelerinin ayrı olduğu bir bina var. Bunun yanı sıra yeni bir şimdi telekom binasının bulunduğu yerde icra mahkemeleri ve icra daireleri orada. Ee, Çocuk Adalet Merkezi ayrı yerde. Dolayısıyla böyle farklı yerlerde olması hem bir vatandaşlar için de zor bir durum. Avukatlar olarak da bizim ardı ardına duruşmalarımızın olduğunda bir binadan öbür binaya e, koşturmamızı gerektiriyor. Dolayısıyla e, ciddi biçimde aslında bir e, daha büyük, daha e, işte otopark sorunu da olmayan, herkesin rahatlıkla erişilebileceği bir alana ihtiyaç var. Bu kesin. Bu konuyu da ben Adalet Bakanımıza ilettim. Yani bir e, mevcutta e, Odunpazarı Belediyesi'nin yanında olan bir yerde e, aslında bakanlığa tahsisli bir yer var. iki bin yirmi altıda eğer proje planına alınırsa en azından birbirine yakın iki kampüsle belki ilk etapta bir çözüm olabilir ama bu da bu çözüm değil. Dolayısıyla bence topyekün bütün fiziksel ihtiyaçlarını hani otoparkıyla, sosyal alanlarıyla, kafeteryasıyla, e, yine aynı şekilde avukatlarımız için yeterli alanın sağlanacağı bir e, adliye sarayına e, ihtiyacımız çok net.
Başkanım, son olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi, çok teşekkür ederim öncelikle böyle bir söyleşide bana da yer verdiğiniz için. Türkiye'de özellikle barolara, barolar olarak bize çok önemli görevler düşüyor. Maalesef hukuksuzluklarla mücadele gün geçmiyor ki biz e, barolar olarak karşılaştığımız hukuksuzluklarla mücadele için bu emeği ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla daha güvenilir bir ülkede yaşamak istiyoruz. Hukuki belirliliğin olduğu, gerçekten de bu e, siyasi bir yapının artık e, elini bu yargıdan çekeceği bir e, düzende mesleğimizi icra etmek istiyoruz. Hukuka güvenmek istiyoruz. Ama son olarak e, tabii ki bu umudu avukatlar olarak her zaman yaşıyoruz ve şöyle demek istiyorum. Avukat varsa umut var ve her anlamda e, bunu yaşatmak için bizler de üzerimize düşeni yapacağız. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç Soru üç Cevap programının bu haftaki konuğu Eskişehir Baro Başkanı Avukat Barış Günaydın oldu. Sayın Günaydın ile keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.